Manita kontes üstünde bombe, her dakika istiyor benimle sohbet. İstiyorum Allah'a olsun bir Bentley. Sıvanam sert gelir her gece bol keyif. Rahatımı bozma evime gelip de her yanı yapmacık bozuk güverte. İlgimi çekmiyor göğüs dekolten, senden pahalı boncuklu kolyem. Bırakır adesi üstümde kapasiti. Bırakın abisi eksenden daha deli. Bırakır adesi üstümde kapasiti. Bırakın abisi eksenden kaliteli. Gözler kırmızı dağılıyor sanma. Kırmızı taarruz gettoda yanlar. Karakteri bozuk onun nakitine kanma. Yanma sakın ha, sesi beni darlar. Kalabalık oldu mu her bebe cavlar. Sıkıştım tenhada köpek gibi havla. Kalmayı sarmam kısa süre sarmam. Yayık gibi ağzına adımızı anma. Gözlerim nemli değil bunu anla. Gözlerim namlu gibi altı patlar. Harbici gangsta yüz kilo kantar. Kendini kasma tek duman sallar. Organik çarşaf üstüne tütün. İşlerim legal versin kötü. Sıfır iki tırnak veremem bütün. Al bunu yürü git vallahi gülüm. İstemem vallahi almam.